Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz DNA ve genetik kod ünitesinin kalıtım konusu. Şöyle bir başlığımı atayım. Kalıtım. Şimdi öncelikle benim bu konuda yapmam gereken şeyler var. Ya bu konuda birçok tanım var. Bu tanımları bilmem gerekiyor. Ayrıca ondan sonra da çaprazlamanın nasıl olduğunu öğreneceksiniz. Çaprazlamanın nasıl olduğunu öğrendikten sonra bilmem gereken tanımları çaprazlamada kullanacağım. Şimdi öncelikle bilmem gereken tanımlardan bir tanesi karakter. Şimdi günlük yaşamda biz karakteri farklı kullanıyoruz. Fen bilimlerinde karakteri farklı kullanıyoruz. Günlük yaşamda iyi ve doğru insan, güzel insana deriz ki aa ne kadar karakterli bir insan. Fakat biz bunu fen bilimlerinde böyle demiyoruz. Fen bilimlerinde mesela diyelim ki benim ismim Ali Uslu. Ali Uslu'nun karakterini söyleyin dediğin zaman günlük yaşamda iyi, doğru, güzel diye söyleyebilirsin. Fakat fen bilimlerinde işte göz rengi kahverengi, saç rengi siyah, boyu uzun gibi söylemen gerekiyor. Yani fen bilimlerindeki karakter neymiş? Kalıtsal özellik demekmiş. Biz kalıtsal özellik demeyeceğiz de bundan sonra karakter diyeceğiz fen bilimlerinde. Şimdi bir insanların sahip olmuş olduğu karakter var. Bir de bitkilerin sahip olmuş olduğu karakter var. Biz genelde burada insan ve bitki üzerinde yoğunlaşacağız bu konuda. İnsanların sahip olmuş olduğu karakterler neler? Göz rengi karakteri, saç rengi karakteri, boy uzunluğu karakteri, saçın şekli karakteri, kan grubu karakteri gibi karakterler var insanlarda. Bitkilerde ise çiçek rengi karakteri, tohum rengi karakteri, çiçeğin uçta veya yanda olma karakteri, yani çiçeğin konumu karakteri, bitkinin uzunluğu karakteri gibi karakterler söz konusu diyeceğiz. Öncelikle bir bunları bilmemiz gerekiyor. Ardından bilmem gereken tanımlardan bir tanesi gen. Gen. Gen ne demek? Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapayım. Bir tane kromozom çizeyim ben. Siz zaten bu tanımı daha önceden biliyorsunuz. Kromozomun rengi mavi olsun. Mavi renk. Bu kromozomun içerisinde ne vardı? Kromozom nelerden oluşuyordu diyelim. DNA artı protein kılıftan oluşuyordu diyelim. Protein kılıftan oluşuyor diyelim. Şimdi bu DNA, bu kromozom protein kılıfını görmezden geliyorum. Şuradaki bir parçasında biz ne diyoruz? Gen diyoruz.
Gen. DNA parçasında ben ne diyorum? Gen diyorum. Mesela insanlardan konuşalım. İnsanlarda ne geni vardır? Saç rengi geni vardır. Saç rengi geni. Ben bundan sonra saç rengi geni diye uzun uzun yazmayacağım da bu karaktere harf atayabiliyorum. Mesela diyeceğim ki saç rengi genine bundan sonra A harfini kullanacağım. Büyük A'da kullanabilirim, küçük A'da kullanabilirim. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi diyelim ki şöyle anlatayım. Bizim hücremizde 46 tane kromozom var. 46 kromozomun 23'ü anneden, 23'ü babadan geliyor. Yani kromozomlar aslında anne ve baba olmak üzere çiftler halinde bulunuyor. Şimdi çizmiş olduğum, mesela benim saçımdan ben bir tane hücre almış olayım. Burada bu saçımdaki saç rengi genini inceleyeceğim. Şunu unutmayın. Karakterler her zaman iki harf ile gösterilecek. İki gen ile gösterilecek. Çünkü biri anneden biri babadan geldiği için. Anlayacaksınız zaten birazdan. Bu diyelim ki saçımdaki hücrenin içerisindeki babamdan gelen kromozom olsun. Bir de annemden gelen kromozomu çizeceğim buraya. Bu da annemden gelen kromozom olmuş olsun. Bakın burada da yine bir bölge seçtiğimde bu da nedir? Bu da gendir. Bakın babamdan seçtiğim bölge, annemden seçtiğim bölge, yani aynı bölgeden seçersem karşılıklı olarak aynı karakterler bulunmak zorunda. Öyle yaratılmışız biz. Bu bölgede saç rengi geni varsa, babamdaki kromozomun bu bölgesinde saç rengi geni varsa anneden gelen kromozomun da aynı bölgesinde saç rengi geni vardır. Şimdi ben babadaki saç rengi genine A dediysem annedekine ne diyeceğim? Yine A harfi veya küçük A harfi kullanabilirim. Babadakine de büyük A harfi veya küçük A harfi kullanabilirdim. Burada önemli olan şey şu. Saç rengi değil mi ikisinde de? O zaman aynı çeşit harfi kullanacağım. Yani A dediysem diğer saç rengine de yine A demek zorundayım. Şimdi bir harf yazdığım zaman bu gendir. Fakat bakın bizim saç rengi genimizde karakterlerde kaç tane gen vardı? 2 tane. Biri anne, biri babadan, biri anneden geliyor olabilir ki öyle geliyor. Şimdi biz karakterlerimize baktığımızda her zaman iki tane gen göreceğiz. Biz bu iki gene, yani biri anneden biri babadan gelen gen çiftine alel gen diyoruz. Alel gen. Ve bizim karakterlerimiz her zaman alel gen şeklinde ifade edilir. Çünkü neden? Biri anneden biri babadan geldiği için. İlk öğrendiğimiz tanım şu. Tek harf gördüğüm zaman gen diyormuşum. İki harf gördüğüm zaman ne diyormuşum? Alel gen diyormuşum. Hocam siz A harfi kullandınız. A olarak mı göstereceğiz her zaman saç rengini? Hayır. Ben burayı B de kullanabilirdim, C de kullanabilirdim, D de kullanabilirdim. O hiç fark etmez. Şimdi bunları temizliyorum.
Silgimin boyutunu birazcık büyüteyim, bekleyin. Evet, şunları temizledim. Alel geni ve geni öğrendik. İkinci olarak bilmem gereken tanımlardan diğeri baskın gen, baskın gen, baskın, diğer ismi de arkadaşlar bunun dominanttır. Baskın, dominant gen, dominant gen. Bir de ne var? Çekinik. Yani diğer ismi de, diğer isimlerini bilmek zorundayız. Resesif gen. Resesif gen. Şimdi size bir hikaye anlatmak istiyorum. Okulumda da bu hikayeyi anlattım ve öğrencilerin bu şekilde çok güzel kavradığını düşünüyorum. Şimdi diyelim ki bu benim hikayem, benim uydurduğum bir hikayem. Şimdi diyelim ki siz bulunduğunuz yerdesiniz. Nerede olduğunuzu bilmiyorum. Aydın'dan bir teyze babanızı aradı. Kahvaltı yapıyorsunuz işte sabah. Aydın'daki teyze dedi ki oğlum ben senin akrabanım dedi. Biz bu evde iki teyzeyiz dedi. Ve sizin akrabanızız. Bir gelip tanışabilir misiniz? Bir gelebilir misiniz? Evimize misafir olabilir misiniz dedi. Baban şaşırdı tabii ki. Fakat daha sonra eşine açtı konuyu, yani annene açtı. Annen de dedi ki bir yaz ayı ve tatil ayı olduğunu düşünün. Annen de dedi ki tamam dedi, gidelim dedi, görelim dedi, tanışalım dedi. Zaten siz çocuksunuz, size bir şey soran yok. O yüzden mecbur arkalarından pıtır pıtır takılıyorsunuz. Neyse, hazırlıklarınızı yaptınız, Aydın'a gittiniz. Aydın'daki teyzenin vermiş olduğu adrese gittiniz, zilini çaldınız. Teyze kapıyı açtı. İki teyze bekliyordunuz kapıda fakat bir tane teyze kapıyı açtı. Hoş geldiniz dedi. Sizi içeri davet etti. Çocukların da kafalarını sevdi. Yani sizlerin kafasını sevdi. Annelerinizle tokalaştı. Onları içeri davet etti. İçeride de baktınız ki bir tane teyze koltuğa sadece oturmuş. Bir hoş geldiniz dedi sadece. Ayağa da kalkmadı. Sizleri sevmedi de gülümsemedi de. Neyse oturdunuz. Kapıyı açan teyze sürekli sizle, annenle, babanla, seninle muhabbet etti. İşte seninle hatta kalıtım konusunu bile konuştu. Baskın gen, çekinik genden bile bahsetti. Siz ne düşünürsünüz arkadaşlar? Sizinle hiç konuşmayan teyzenin çekinik olduğunu, sizinle konuşan teyzenin ortamda baskın olduğunu görürsünüz. Ve dersiniz ki aa, bu ne kadar bilgili bir insan. Ve diyelim ki, atıyorum, konu sağlıktan açıldı. Ben baskın olan teyzeyi büyük harf ile şöyle diyeyim. Baskın olan kişi gözünüzde ne olur? Zaman geçtikçe büyür.
A dersiniz ne kadar bilgili bir insan, ne kadar konuşkan bir insan. Gözünüzde onu sevgi olarak da büyütürsünüz. Fakat çekinik olan teyzeyi yavaş yavaş görmezden gelirsiniz artık. Hep konuşurken o sizinle sohbet eden teyzeyle iletişim kurarsınız ve onunla göz teması kurarsınız. Diğer teyzeyi hiç görmezsiniz. Çünkü o yavaş yavaş küçülür ve görünmez hale gelir. O yüzden baskın teyzeye, konuşkan teyzeye ben büyük harfle, çekinik olan teyzeyi küçük harfle belirteceğim. Diyelim ki kahvaltı yapıyorsunuz. Baskın olan teyze dedi ki kahvaltıda incir yemek daha sağlıklıdır. Diğer teyze hiç konuşmadı, konuşmadı da kayısı dedi sadece. Arkadaşlar şöyle düşünün. İki kişi bakın incir incir diyor atıyorum. Siz ne yersiniz kahvaltıda? İncir yersiniz. Baskın olan teyze incir yedi, çekinik olan teyze kayısı dedi. Sen kimin sözüne itimat edersin? Tabii ki ortamda konuştuğun ve bilgili olduğun kişiye itimat edersin. Diyelim ki o yüzden büyük A ve küçük A yan yana geldiğinde, yani birisi incir birisi kayısı dediğinde sen baskın olan kişinin sözünü dinliyorsun. Ama ortamda herkes kayısı kayısı ye diyorsa o zaman ne yaparsın sen? Kayısı yersin. Şimdi bunu bir fen bilimlerine geçireyim. Atıyorum büyük A kahverengi göz olsun, kahverengi göz. Küçük A da mavi göz olsun. Arkadaşlar insanlarda bir tablo vardır. O tabloyu zaten öğretmenleri sizinle paylaşmıştır. İnsanlardaki baskın özellik ve çekinik özellik diye. Kahverengi göz insanlarda baskındır. Mavi göz ise çekiniktir. Hocam bu baskın ve çekiniği nasıl anlamışlar? Şöyle anlamışlar. Etrafınızdaki insanlara bir bakın. Bu insanlarda kahverengi göz mü daha fazla, mavi göz mü? Kahverengi göz. Yani sayısı fazla olana biz baskın karakter demişiz, tamam mı? O yüzden A harfi kahverengi göz, küçük A harfi de mavi göz. Mavi göz çekinik olduğu için resesif, baskına da baskın olduğu için dominant olduğu için büyük harfle gösteriyoruz. Unutmayın, büyük harf, bu bir harf neydi? Gendi. Peki nasıl harf? Büyük harf. Büyük harfe baskın gen diyorum. Bakın baş harflerinden al. Büyük harfe baskın gen diyorum. Küçük harfe de ne diyecekmişim bundan sonra? Çekinik gen diyecekmişim. Şimdi ben ne demiştim? Her karakter insanda, her karakteri belirtirken iki harfle belirtiyoruz. Biri anneden biri babadan geldiği için. Atıyorum rengimi değiştireyim karıştırmasın diye. Benim göz rengimde büyük A büyük A var ise, yani kahverengi kahverengi var ise zaten otomatikmen ne olur? Kahverengi gözlü olurum ben. Fakat benim göz rengimde büyük A küçük A varsa kahverengi de var, mavi de var. Peki arkadaşlar biz kimin sözünü dinliyorduk? Baskın olanın, değil mi? Yine benim gözüm bakın Çekinik mavi gen olmasına rağmen benim gözüm dışarıda kahverengi görünür. Biz bunu fenotip diyoruz. Birazdan anlatacağım. Peki göz rengime küçük a küçük a genleri geldiyse ikisi de mavi olduğu için o zaman ben mavi gözlü görüneceğim. Şimdi baskın gen ve çekinik geni tanımlayayım. Baskın gen her zaman ortamda etkisini gösteren gendir. Bakın büyük A küçük A var. Böyle olduğu durumda bile yine kimin etkisi gözleniyor? Baskın genin etkisi gözleniyor. Baskın gen için tekrar diyeceğim ki ortamda her zaman etkisini gösteren gendir. Peki çekinik gen için ne diyeceğim? Ortamda baskın gen olduğu zaman özelliğini gösteremeyen fakat ortamda baskın gen olmadığı zaman özelliğini gösteren gene de ben çekinik gen diyeceğim. Baskın gen ve ile çekinik gen bu kadar arkadaşlar. Şimdi tekrar bunu bir temizliyorum. Bunu temizledim şöyle hızlı bir şekilde. Bakın ben hep A harfini kullanıyorum. Başlangıcı A harfi ile yaptığım için A harfiyle devam edeceğim. Ama bu harfleri istediğim harfi kullanabilirim, yani orada takılmayın. İkinci olarak bilmem gerekenlerden bir tanesi de saf döl ve melez döl. Onları da bir yazalım şöyle. Neymiş? Saf döl. Diğer ismi arkadaşlar, saf dölün diğer ismi çok çıkar. İki tane ismi vardır bunun. Arı döl veya homozigot. Homozigot döl. Homozigot döl. Diğeri de melez döl. Melez döl. Bunun da bir tane ismi var. O da heterozigot döl. Heterozigot döl. Şimdi öncelikle tanımlarını yapayım. Saf döl anne ve babadan gelen kromozomların anne ve babadan gelen genlerin aynı özellikte olma durumudur. Onu da şöyle yazayım. Aynı özellikte olma durumu. Aynı özellikte olma durumu. Melez döl ise anne ve babadan gelen genlerin farklı özellikte olma durumudur. Hocam ne diyorsun sen? Şunu söylüyorum. Atıyorum büyük A <clears throat> siyah saç olsun. Siyah saç. Küçük A'da sarı saç olsun. Arkadaşlar ben büyük A'ya siyah saç yazmamın sebebi siyah saçlı insanlarda siyah saç karakteri baskın. Küçük A'ya sarı saç yazmamın sebebi insanlarda sarı saç çekinik olduğu için küçük harfle yazdım. Şimdi aynı olacakmış. Yani anneden ve babadan gelen özellik aynı olacak. Siyah siyah olabilir. Sarı sarı olabilir. Bakın biz insanlarda her zaman 3 çeşit ikili harf yan yana gelir. Ya büyük A, ya büyük harf büyük harf, ya küçük harf küçük harf gelir ya da büyük harf küçük harf gelir. İşte Harflerin büyüklükleri aynı ise, yani aynı karakterler yan yana gelmişse saf döl, farklı karakterler bakın siyah saç, sarı saç yan yana geldi. O zaman da ben bu farklı büyük harf küçük harf yan yana geliyorsa buna da ne diyorum? Melez döl diyorum. Peki hızlı bir şekilde bu genlere sahip kişilerin hangi saç rengine sahip olduğuna bakalım. Büyük A büyük A yan yana gelirse iki siyah, siyah siyah olduğu için zaten siyah saçlı olur. Küçük A küçük A yan yana gelirse sarı sarı olduğu için sarı saçlı olur. Peki büyük A küçük A bulunursa saçında, bakın sarı saç geni bulunmasına rağmen dışarıda ne görülür? Baskın özelliği dinleyeceğimiz için siyah saç görülür. Saf döl ve melez döl bu kadar arkadaşlar. Harflerin büyüklükleri aynıysa saf döl, harflerin büyüklükleri farklıysa da melez döl diyeceksiniz. Zor mu? Hayır. Şimdi bunu da temizleyeyim. Hatta şöyle söyleyelim. Altına devam edeyim. Melez döl, saf döl. Diğer bilmemiz gereken tanımlar bir tanesi arkadaşlar fenotip, diğeri de genotip. Genotip. Şimdi fenotip demek şudur arkadaşlar. Fenotip dış görünüşünü söylemektir. Fenotip dış görünüşünü söylemektir. Genotip ise dış görünüşün oluşmasını sağlayan gen yapılarını söylemektir. Yani genetik yapıyı söylemektir. Hocam ne demek istiyorsun? Şimdi hadi bir tane harf alalım. Harfim ne olsun? Büyük A ve büyük A olsun harfim. Rengimi siyah yapayım. Şimdi büyük A büyük A'nın dış görünüşünü, fenotipini söyleyin dediğinde sadece bakın dışarıdan nasıl görülecek onu söyleyeceksin. Dışarıdan nasıl görülür? Siyah saçlı görülür. O zaman ne yazarsın? Siyah saç. Peki genotip. Genotip arkadaşlar harfi tanımlamaktır. Harfi tarif etmektir. Saf döl mü, melez döl mü? Baskın mı, çekinik mi? Bakıyorum nasıl döl? Saf döl. Bakın şu an genotipini yazıyorum. Saf döl. Peki baskın mı, çekinik mi? Baskın arkadaşlar. Saf döl, baskın veya saf dölün diğer ismi nedir? Homozigottur. Homozigot baskın. Arkadaşlar şunu da hemen belirteyim. Homojen. Homojen neydi? Homojen eşit dağılımdı. Heterojen neydi? Eşit dağılım değildi. Bakın homojen eşit dağılım ya, homozigot harfler aynı. Aklınıza öyle gelsin. Heterozigot neydi? Eşit dağılım olmayandı. Bakın heterojen neydi? Eşit dağılım olmayandı. Heterozigot bakın eşit, büyüklükler eşit değil, farklı. Aklınıza o şekilde gelebilir. Evet, fenotip dış görünüşünü söylemektir. Genotip ise nedir? Gen yapısını tarif etmektir.
Çocuklar bu dersi burada bitireceğim. Tanımlarımız bu kadardı bakın. Bundan sonra da çaprazlamalara geçeceğim artık. Bu tanımları muhakkak bilmek zorundasınız. Tanımları bilmezseniz zaten kalıtım sorularını çözemiyorsunuz. Önce bu anlatmış olduğum tanımları kesinlikle bir yere yazın ve defalarca tekrar edin. Şimdilik bu ders için hoşça kalın. Diğer kalıtım 2 dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.